Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bakın kimler var yanımızda. Balerin Barbie var. Ben varım yani Tiger. Sonrasında en yakın arkadaşım Winnie var burada. Mini var. Bugün hep beraber Kinder Joy sürpriz yumurtalar açacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Bütün bu yumurtaları açmak için sabırsızım. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Hangisinden başlasam? Şununla başlayalım. İlk başta bu var. Öncelikle kutu incelemesi yapalım. Bakalım üzerinde neler varmış. Böyle bir kutu. Bu kızlar için Kinder Joy'un yapmış olduğu 3 adet sürpriz yumurta var içinde. Bakalım içlerinden neler çıkacak. İlk bu tarafta çikolata var biliyorsunuz. Bizim işimize yarayacak olan taraf burası. Çünkü buralardan oyuncaklar çıkıyor. Rengarenk çeşitli oyuncaklar var. Neymiş bunlar? Bu bir yüzük arkadaşlar. Öncelikle ne yapmamızı istiyor? Bunu sonrasında da burada bir kelebek sticker'ı var. Yapıştırıyorum. Evet, hazır. Bu şekilde bir yüzüğümüz oldu. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Hemen vakit kaybetmeden ikinci yumurtama geçiyorum. Oo, daha önce böyle bir oyuncak görmemiştim. Bakalım nasıl hazırlıyoruz. Evet. Önce bu kartonların hepsini çıkartmalıyım. Sonrasında ise hepsini bir araya getiriyorum. Ve inceleme yapalım. Ve çevirelim. Üçüncü ve son yumurtamıza geçtik. Bakalım bunun içinden neler çıkacak.
Burada nasıl yapıldığını gösteren kağıt. Kalem çıkıyor içinden. Wow. Stickerlarımızdan ilkini şöyle yapıştırıyorum. Ve ikinciyi de diğer tarafına yapıştıracağım. Ve hazır. Yazıyor mu? Bu şekilde kilitli. Aşağı indirdiğiniz zaman, tekrar kilitlediğiniz zaman kalem oluyor. Şimdi tekrar kilitledim. İlk yumurtamızdan bu şekilde bir yüzük çıkmıştı. Kapanıp açılabilen bir yüzük bu. Bakın. Buraya istersek herhangi bir şey koyabiliriz. İstersek fotoğraf, istersek yanımızda taşımak istediğimiz küçük bir şeyi koyabiliriz. Sonra bir fırfır var burada. Bunu da nasıl oynuyorduk? Arkadaşlar 3 sürpriz yumurtamızı açtık. Sıradaki sürpriz yumurtalarımızın içlerinde neler olduğunu merak ediyorsanız takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm.